Öncelikle sen dalga geçmeden kapak fotoğrafının ne kadar kötü olduğunu biliyorum ama bunun için çok uğraştım. O yüzden Batman olduğum halimi kapak fotoğrafına koymasam çok kötü hissederdim. Bugün çocukluğumuzun efsanevi flash oyunlarından biri olan Batman Kötü Kadının Esareti'ni oynayacağız. Oyuna başlamadan önce ben bu oyunu küçükken çok fazla oynardım ve en sevdiğim Batman oyunlarından biriydi. Flash oyunu olarak Batman'in çok farklı versiyonları vardı ama ben en çok bunu seviyordum. Ve gerçekten oyunu gördüğünüzde duygulanacaksınız. O yüzden vakit kaybetmeden hızlıca oyunumuza başlayalım. Batman esrarengiz kötü kadının peşindeymiş ama onu yakalamadan önce Penguin'in çetesini yenmemiz lazım. Kötü kadın dediği biliyorsunuz ki kedi kadın. Bu oyun Batman'in çizgi filmden uyarlanmış ve kedi kadını kurtarmamız gerekiyor. Ve bunun için Penguen ve adamlarıyla onların tekniğiyle kavga etmemiz gerekiyormuş. Ve son olarak Batman kötü kadının gerçek kimliğini ortaya çıkarabilecek mi diyor. Abi daha oyuna başlamadan çok heyecanlandım. Ufaktan bir kontrollere baktım, bildiğimiz şeyler. Oyundaki heykellerle etkileşime geçip ip fırlatabiliyormuşuz. Güzel bir özellik. Ve şu adamın ismi dilimin ucunda ama gelmedi. Bu adam Batman'in yardımcısı gibi bir şeydi. Biliyorsanız yorumlarda lütfen yazın. Çok vakit kaybettik, hızlıca oyuna başlayalım. Abi direkt oyunun efsanevi müziği girdi ve Batman karşımızda. Eğilebiliyoruz, zıplayabiliyoruz. Tamam, yumruk atabiliyoruz ve uçan tekme atabiliyoruz. Muhteşem. Şu an o kadar heyecanlıyım ki çocukluğuma döndüm resmen. Hızlıca şu adamı aklayalım. Bir saniye, hemen eğildim bana vurmasın diye. Güzel. Eğilerek ilerliyorum. Basitmiş. Hızlıca dövdüm adamı. Adamın işini bitirdim ve ilerlememize devam edelim. Batman oyunları gerçekten çok efsaneviydi. Bir dakika, nereden gitmem gerekiyor? Buradan gidemiyorum sanırım. Aşağıdan mı gideceğim? Tamam. Ve benim de çocukken en sevdiğim süper kahraman Batman'di. Marvel yapımlarını pek beğenmezdim ve Batman benim çok hoşuma giderdi. Tamam, sopalı bir adamımız var ve bize doğru geliyor. Hızlıca dövebilir miyim? Oh, bir tane vurdu bana. Bir saniye dur. Güzel, hızlıca patakladım. Yukarı doğru çıkmamız gerekiyor ve yukarıdan bombalar yağıyor. Penguin'in bombaları bunlar, hatırladım. Bir saniye, çok fazla canımız gitmemesi lazım çünkü oyunun boss'unda penguen adamla karşılaşıyorduk. Ve penguen adamı geçmek gerçekten zordu. Bir dakika, uçan tekme atabiliyor muyum sana? Bir saniye. Uçan tekme attım ama abi çok canım gidiyor. Bir saniye, çok kötü oynadım. Silahla ateş ettikten sonra bir daha nasıl bana vurabiliyor anlamadım. Öldürebilsem güzel, öldürdüm. İp kullanarak yukarı çıkıyorum. Bombalara değmeden geçmem lazım. Canım çok az kaldı çünkü. Ayarlamasını yaptım. Bas. Güzel, geçebildik, süper. Burada da bombalar... Abi nasıl çarptın lan sen bana? Burada da bombalar yağıyor ve köprü yıkılacak gibi duruyor. Zamanlamayı öyle bir ayarlamam gerekiyor ki hiç bombalara değmeden geçmem lazım. Bir saniye bekliyorum. Bence şu an tam zamanı. Koştum ama başaramadım. Köprü de yıkıldı. İki canımız kaldı. Önemli değil, hala başarabiliriz. Biraz daha düzgün oynamam lazım. Güzel. Köprüden atladım ve devam ediyorum yoluma. Burada da üç adamımız varmış. Hemen şunları hızlıca öldürelim. İlk adamı hızlıca öldürdüm. Oyunda Batman'in çizimini bence çok güzel yapmışlar. Ve bu oyunu hatırladıktan sonra Batman'in bütün Flash oyunlarını oynamak istiyorum. Batman'in çok bilinen bir Flash oyunu daha vardı. Onu da eğer bulabilirsem şu an ekrana koyacağım. O oyunu da bulabilirsem oynamak istiyorum. Bu oyundan daha kaliteliydi ve daha güzel bir hikayesi vardı. Eğer istiyorsanız o Flash oyununu da çekebilirim. Yorumlarda lütfen belirtin. Çok fazla vakit kaybettim, o yüzden hızlıca şu adamları öldürebilir miyim? Sen bana ateş etmeden öldüreyim. Güzel. Sopalı adam hiçbir işe yaramıyor zaten. Direkt vurarak öldürebiliyoruz. Bir saniye. Sana uçan tekme atmak istiyorum. Atamadım. Niye yukarı çıkıyorsun lan? Dur. Abi dur. Oo, uçan tekme bayağı vuruyormuş. Güzel, ilerlememize devam edelim. Nereye gitmem gerekiyor? Yukarı çıkabiliyor muyum? Çıkamıyorum. Buradan yukarı çıkabiliyor muyum? Hmm, buradan devam ediyoruz. Güzel. Abi çıktığım anda direkt vurdu bana. Canımız azalmaya başladı. Biraz daha dikkatli oynamam lazım. İp atarak yukarı çıktım ve direkt ateş etmeye başladı bana.
Abi düşmanlar bence kolay, o kadar zor değil, hızlıca öldürebiliyorum. Bu oyunun tek zor tarafı penguen adamdı. Beni gerçekten çok zorluyordu eskiden. Nasıl düştüm lan aşağı? Küçükken oynarken penguen adam beni bayağı zorluyordu. Ve ona gelene kadar elinden geldiğince canımı korumaya çalışacağım. Benim küçükken bir tane Batman oyuncağım vardı. Batman'in aracı vardı ve ben durmadan onunla oynardım. O kadar güzel bir oyuncaktı ki yanlış hatırlamıyorsam eskiden hamburgercilerde çocuk menülerinde veriliyordu. Ve ben o Batman'in aracına aşık olmuştum. Tamam, şu adamı da hızlıca öldüreyim. Vakit kaybetmeden penguen adama gelmek istiyorum derken bir kere daha öldüm. Tek canım kaldı abi. Sanırım biraz daha iyi oynamam gerekiyordu. Olsun, önemli değil. Şu adamı da hızlıca öldüreyim. Güzel. Adamlar da hala devam ediyor. Bir saniye abi, niye vuramadım orada anlamadım. Uçan tekme attım, olmadı. Normal vuralım, önemli değil. Şimdi aşağı düşsem ölür müyüm? Ölebilirim gibi gözüküyor. O yüzden direkt atlayayım. Atladığım zaman da canımız gidiyor. Dikkatli olmamız lazım derken ara sahne girdi. Kötü kadın diyor. Öyle hızlı değil. Peki. Bu kez bütünlüğüyle halletmesi için. Abi okuyamadım, çok hızlı geçtin. Tamam, penguen adamın sonunda geldi. Ara sahneyi de biraz saçma çevirmişler gibiydi ama önemli değil. Penguen adamımız işte karşımızda. Bu penguen adamı küçükken gerçekten çok deli oluyordum. En uyuz olduğum karakterlerden biri kendisi. Bir saniye vurmasın bana. Şimdi bu penguen adamı nasıl etkisiz hale getirebiliriz? Üstünde koşuyorum şu an. Uçan tekme atsam acaba şu yandan yer mi? Bir saniye, ateş edebiliyor bana buradan. Çok az canım kaldığı için dikkatli oynamam lazım. Bir saniye eğil. Güzel. Çok hızlı ateş ediyor. Şimdi vurabilirsem vurdum, güzel. Kaçıyor benden. Aşağıda da kedi kadın yatıyormuş. Daha yeni fark ettim. Abi şu kedi kadının güzelliğine bak. Seni kurtaracağım, bekle. Hemen hızlıca penguenime saldırmaya devam ediyorum. Bir saniye, buradan bana vurabiliyor. Şuradan yukarı çıkabiliyor muyum ben? Çıkabiliyorum. Abi kafamı kaldırdığım anda vurmaya başlıyor bana. Şemsiyesinden ateş ediyor. Güzel, vuramadım. Şimdi vursam bayağı vurdum, kaçmaya devam ediyor. Kaçma, nereye kaçıyorsun? Benden kurtulamazsın. Uçan tekme attım, çok güzel vurdum orada. Bir daha vurayım. Oo, bu sefer anladı. Şimdi uçan tekme atsam olmadı, kaçırdık. Abi bu şekilde giderse kaybedeceğim. Bir dakika, biraz düzgün oynamam lazım. Uçan tekmeyle olmaz bu iş. Yavaş yavaş gideceğim yanına. Tamam, vurma. Güzel, kendimi sana göre ayarladım. Durmadan ateş etme. Lütfen durur musun? Vurdum ben şimdi. Kaçmaya devam. Benden kaçamazsın. Kovalamaya devam ediyorum. İki defa ateş ediyor. Bu sefer üç defa ateş etti. Oo, rastgele ateş ediyor. Sayamıyorum. Peki. Vuramadım. Abi çok az canım kaldı. Bir saniye. Vur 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 vur. Vurmasına izin verme. Kaçma. Gel buraya. Güzel. Onun da çok az canı kaldı. Devam devam. Öldürdüm. Güzel. Ve ara sahne girdi direkt. Kimsin sen? Bunu neden yapıyorsun diyor. Sen iyi bir dedektifsin, ne yaptığımı çöz bakalım diyor. Oha abi, çizgi filmden sahne koymuşlar. Bu sahneyi çok iyi hatırlıyorum. Öylesin diyeyim. Abi ne oldu, bir anda bitti. Sanki küçükken penguen adamla daha çok zorlanıyormuşum gibi hissettim. Bu sefer çok fazla zorlamadı. Sanırım büyüdüğümüz için böyle oldu. Eskiden oynayamıyormuşuz. Ama gerçekten maziye götüren kısa ve güzel bir video oldu. Bu zamana kadar çıkmış bütün Batman Flash oyunlarını toplayıp tek bir video yapmamı istiyorsan yorumlarda belirtebilirsin. Bütün eski Batman oyunlarını hatırladığımız çok güzel bir video olabilir. O yüzden fikirlerinizi bekliyorum. Kanalda daha önce oynadığım çocukluğumuzun efsanevi Ben on oyununu şu an ekranda çıkan bitiş ekranından tıklayıp izleyebilirsin. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.